Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size bir makyaj çantası hazırladım. Bilin ki arkadaşlar bu makyaj çantası e, gelir durumu epey düşük olan kişiler için, asgari ücretle çalışan kişiler için, e, yani e, geçinmeye çalışan, aynı zamanda güzelliğine de dikkat etmeye çalışan, oldukça uygun fiyatlı alma tercihinde bulunacak ama aldığım ürünler de iyi olsun isteyen kişiler için ideal. Buna göre izleyin. Aynı zamanda cilt bakımında en uygun maliyetli bir şekilde nasıl kendinize bakabilirsiniz, hangi ürünleri kullanabilirsiniz, onlardan da elimde olan birkaç ürünle size örnek göstereceğim. Bu video çok önemli arkadaşlar. Bu videoyu iyice dinleyin. Ee, önemli olacak. Tırnakları şey için taktım. Video için taktım. Tırnakları takılmayalım. Başlamadan önce arkadaşlar tırnaklarla alakalı hemen şöyle kısa bir model, e, tırnaklarınıza nasıl bakabilirsiniz diye bir gösterim yapacağım. Tırnaklarınızı nasıl iyi gö- gösterebilirsiniz diye bir şey yapacağım. Şimdi şöyle bir oje var elimde. Bu Flormar Pearly serisinden arkadaşlar. Şöyle takma tırnak taktım. Video için taktım. Çok iyi değil. Siz daha güzel takarsınız. Çok basit bir şekilde iyi bir tırnak görünümüne nasıl ulaşırsınız onu göstereceğim. Tabii siz tırnakları bu kadar uzun kullanmayın arkadaşlar. Ama böyle renkli tırnaklar alıp ojeden de kâra geçebilirsiniz ya da bir takım nail artlar yapabilirsiniz. Şeffaf olduğumu çok belli oluyor. Bakın ben elimle şöyle yaptım iyi görünsün diye. Bu şekilde arkadaşlar birkaç parmak darbesiyle gayet güzel e, tırnak görünümleri yapabilirsiniz. Gradient efekti falan.
Gelir
Durumunuz çok düşükse arkadaşlar takma tırnak alırsınız. Takma tırnağı istediğiniz gibi şekillendirirsiniz. Ben şu anda çok kötü taktım. Öncelikle bununla başlayalım o zaman. Hazır tırnaklardan tırnak göstermişken. E, tırnak boyutunu kısaltırsınız. Kısaltmak için de sadece arkadaşlar yapmanız gereken, almanız gereken şöyle bir törpüdür. Hani bu törpüyü alırsanız şuradan etlerinizi kesersiniz. E, dikkatli bir şekilde yumuşattık, yumuşattıktan sonra. E, törpüyle de şekillendirirsiniz. Şurada etlerinizi kesiyorsunuz. Şuradan da tırnaklarınızı kesip kısaltıp bakım yapabilirsiniz. Bir tane tırnak makası her evde vardır zaten. Ee, böyle bir şey alsanız yeterli olacaktır. Zaten set olarak satılıyor. Bir tane manikür seti almanız yeterli, uygun fiyatlı. Ee, yani gelir durumunuz buna yetiyorsa bunu alacağız arkadaşlar. Ne yapalım yani? İlk olarak törpüyle başladık. Ojelerden bahsetmek gerekirse arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Böyle güzellik marketlerdeki uygun indirim indirimli fiyata sahip ojelerin peşinde koşmanız gerekiyor. İndirime hangisi giriyorsa, hangi marka indirime girdiyse arkadaşlar onlardan sevdiğiniz üç tanesini alabilirsiniz ya da iki tanesini alabilirsiniz. Başkasına gerek yok ama ekstra bir şey istiyorsanız da alabilirsiniz değişiklik için. üç tane indirimde oje yakalasanız sizin için ideal olacaktır arkadaşlar. Ojeler de çok pahalı artık. Siz indirimde yakalayacaksınız arkadaşlar. İndirimde çoklu da alabilirsiniz. Ojeler böyle hallettik. Tırnak bakımını bu şekilde hallettik. Tırnak bakımını tam olarak halletmedik. Bir de bu var arkadaşlar. Tırnak bakımında Kalyon'un bu yağını almanızı öneririm.
E, görece diğerlerine göre çok daha uygun fiyatlı ve çok daha etkili. Bunu söyleyebilirim. Deneyin, göreceksiniz zaten. Tırnak etlerinize ve tırnaklarınıza bakım yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi tırnakları bu video için taktım. Çok takılmayalım ona. Evet, tırnaklar için bunu söyleyebilirim. Tırnaklar için ekstra arkadaşlar, bunu çok şey, bir yerde örnek göstereceğim. Ekstra marketlerden alabileceğiniz böyle iki tane başarılı krem var. Şunun yapısı çok basit bir yapı. Bu da aynı şekilde. Bir tanesi petroleum, bir tanesi petroleum karışık, farklı yağların karışımı olan bilirsiniz.
Alabilir bir yağ
Vazelini her şeyde kullanacağız zaten. Ben vazelini çoklukla karşınıza çıkartacağım. Ee, ama burada cilt bakım olarak örneğinden göstermek istiyorum. Tırnak bakımında da vazelini kullanabilirsiniz. Elleriniz için gayet ideal. Bunu da el kremi olarak da kullanabilirsiniz. Ee, çok uygun fiyatlı iki tane bakım kremi arkadaşlar. Elleriniz için ideal, tırnaklarınız için, tırnak etleriniz için ideal. Evet, en uygun fiyatlı, en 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 alabileceğiniz en uygun fiyatlı denediğim en iyi işleve sahip ürünlerden bahsediyorum pek tabii ki de. Arkadaşlar cilt bakım geldiğimizde ben Diadermin kullanıyorum. Diadermin'in fiyatı son zamanlarda ne kadar oldu bilemiyorum. Diadermin bayağı bir fazlalaştı fiyatı ama ben Diadermin kullanıyorum arkadaşlar. Şurada makyaj şeyi kalmış, onu sileyim. Evet, ben Diadermin alıyorum her zaman. Siz de alabilirsiniz. Ee, ben başarılı bant izi kalmış.
bant buluyorum ve
Neyse arkadaşlar, ben Diadermin alıyorum. Ee, çok uzun süre kullanıyorum. Gayet güzel de temizliyor. Aynı zamanda cilde zarar da vermiyor. Siz de indirimde bulursanız bunu da yakalayın. İndirimde almanızı tavsiye ederim. Çünkü arkadaşlar ben onun çok ben bunu ben bunu çok uzun zamandır kullandığım için ben bunun ilk fiyatını biliyorum. Bu on bir liraydı yani. on bir liradan şu anda yüz on dört yüz on beş liralara geldi. yüz kırk beş liralara geldi. Belki daha da fazla şu anda. Ona göre yani. Evet. E, doğadan da yararlanmalıyız. Doğadan da arkadaşlar ben dün birkaç tane gül topladım. Tam zamanı, sizin de gül toplama zamanınız. Hani biraz gülleri toplayın. Şöyle kendinize tonikler yapın. Ben yaptım. Bu distil edilmiş versiyonu. Bir de normal versiyonu var. Gülün kaynatılmış harcı versiyonu var. Bir de normal suyla gül suyu yaptım. O da ayrı bir cilt bakım güzellik suyu olacak. Bu şekilde arkadaşlar güllerden, yaseminlerden, hanım ellerinden şöyle bir miktar bir bardak toplasanız yeterli. Onu şöyle güzel suda kaynattıktan sonra çok güzel bir gül, gül suyunuzu elde etmiş olursunuz. Bu bir gül suyudur arkadaşlar. Hatta bunun içinde bir takım sevdiğim güzel kokulu çam ve yasemin de var. Ee, ve cildim çok e, sevdi. Onu söyleyebilirim. Cildim çok sevdi. Dün bir birazcık daha yaptım. E, dolapta bekletiyorum. Dolapta kullan, kullanacağım. E, kullanmak için e, yine bir tane saç boyası.
bekletiyorum.
Yani saç boyası alacaksanız bence en kalıcısı bu. E, şu ana kadar denediklerimden. E, bir de palette, ama palette biraz yıpratıyor arkadaşlar. Bu Koleston Vella serisi e, daha az yıpratıyor ve daha kalıcı olarak buldum. Fiyatı da uygun, indirimde bulursanız yakalayın arkadaşlar. Ben üç tanesini valla bayağı uygun aldım. Bahsetmiştim zaten topluluklar kısmında. Siz de bu boyadan alabilirsiniz. Sürekli bir boyayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sürekli aynı boyayı kullanın. Aynı renkleri kullanmaya çalışın. Hem e, hem şöyle oluyor arkadaşlar. Hem ikonik oluyor, hem karizmatik oluyorsunuz. E, yani E, bir farkınız oluyor sürekli saç değiştiren insanlardan. Hem de e, kâra geçmiş oluyorsunuz. Ekonominize katkıda, katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Özellikle Trendyol'daki indirimleri yakalayabilirsiniz burada. Ben bayağı avantajlı almıştım. Gelelim krem olarak, serum olarak. Isana'nın bunu kullanmıştım biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz gözlerimi yaktı demiştim ama diğerine göre bu çok daha az yaktı. Ve ben bunun çok işlevli olduğunu düşünüyorum. Tabii benim orta yaş olduğum için ben pro kolajen aldım. Siz kendi cilt tipinize göre alabilirsiniz. E, fena değil. E, güzel nemlendiriyor. Hissiyatı çok hafif. Şöyle göstereyim hemen hissiyatını da. Şöyle arkadaşlar. Gayet güzel incecik bir serum, krem. Biraz parfümlü. E, parfümü çok hoşuma gitmiyor ama arkadaşlar uygun fiyata bunları bulabiliyoruz. E, yine en iyisi bu gibi geldi bana. Zaten oradaki kadın da dedi ki yani e, uygun fiyatta istiyorsanız yine en sağlıklısı, en e, az hasar vericisi Isana'dır dedi. O yüzden ben bunu öneriyorum diğerinden ziyade. Onda da hiçbir şey yoktu şey e, zararlı madde ama gözümü bayağı yaktı. Bu onun kadar yakmadı arkadaşlar. O yüzden bunu tavsiye ediyorum. Böyle bir şey alabilirsiniz. Serum krem. İyi gelebilir. Hani günlük kullanımda ideal. Evet arkadaşlar, cilt bakım serisini sonlandırırken hani ne alabilirsiniz uygun fiyatlı diye bunları sonlandırırken denedim. Hani performansını da sevdim. Kokusu hariç bundan oldukça memnun kaldım arkadaşlar. E, Maruderm elli faktör anti blemish sun cream gayet güzel bir krem. Biraz sıkması zor. Bir de içinde sanki az var arkadaşlar. Çok uzun süre kullanılmıyor ama fiyatı bayağı uygun yani. O yüzden de öneriyorum. Alabilirsiniz siz de. Ee, seveceğiniz bir güneş koruyucusu. Kokusu biraz rahatsız etti beni. Onu belirteyim. Hem de arkadaşlar bu ikisi böyle. Bakın bu ikisi mesela vaseline. Küçük boy aldım hepsini farkındaysanız. E, bunu da bunu da böyle bu şekilde. Ayrıca çantanızda falan da bunu böyle de ayrıca çantanızda da taşıyabilirsiniz. Rahat edersiniz yani. Evet, cilt bakım, cilt bakım serisini bitirdik. Şimdi çantamızı açalım arkadaşlar. Çantamızı açtık. Çantamızda neler var? Çantamızda neler var? Makyaj malzemelerimiz var. Bakalım neler almışım sizin için. Neler seçmişim. Şöyle bakalım, boşaltalım. Hmm, birçok şey var. Her şey var. Evet arkadaşlar. Oldukça memnun kalacağınız. Hemen şöyle başlayayım. Çift taraflı bir tane fırça alın kendinize. Bakın şöyle şurası daha sıkı. Tabii bunun şeyi var. Ee, bunun burası e, biraz açılmış. Siz böyle almayın. Ee, burası da böyle fırça dağıtmalık. İki taraflı. Bakın bu göz altına şu e, gözün alt kirpikleri yerleştirmelik far için, bu da şey için e, dağıtmak için bir tane böyle fırçanız olsun. Fırçalardan şöyle kısa, kısaca bahsetmek gerekirse. Minimum ne kullanabilirsiniz? Bir tane de bunu ekledim arkadaşlar. Hani memnun kalırsınız diye. Belki kaş için de bir tane ekleyebilirsiniz. Bilemiyorum, ya da eyeliner için. Daha ince uçlu ben eklemedim onları.
Bunlar iş görüyor. Dün ben bunlarla makyaj da yaptım. Sizin, sizinle de yapacağım, merak etmeyin. Ee, bu iki tane fırçayı öneriyorum. Bu M A C fırçası oldukça kaliteli. Ama siz daha uygun fiyatlı da alabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar bu Çilek Sokak'ta falan hani böyle bir milyonluk yer, mantıkta yerler var ya. İşte Çin ürünleri falan satan. İşte arkadaşlar şöyle kaldırayım. İşte arkadaşlar e, siz aa, bir tane önemli bir şey vardı. Nerede o? Onu unutmamalıyım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yani bir tane böyle fırça, bir de böyle bir fırça minimum uygun fiyatlı makyaj için bence yeterlidir. İşinizi görür. Zaten anlattığımda ve makyajı uyguladığımda dediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Fondöten olarak Wet n Wild'ın fondötenini öneriyorum. Wet n Wild'ın fondöteni kesinlikle tavsiye. Çok rahat edersiniz. E, kapatıcı olarak da Beaulis'in bunu seçtim. E, fena değil arkadaşlar performansı ikisinin de. Birlikte kullanımları da gayet iyi. Denedim. E, gördüm. E, uygun fiyatta alınabilecek e, en makul kapatıcı bana bu gibi geldi. Siz de deneyi denediyseniz aşağıda yorumlarınızı paylaşın arkadaşlar. Gayet idare eder yani. E, Wet n Wild zaten fiyat performans ürünü kesinlikle. O yüzden bu ikisini öneriyorum. Pudra olarak da e, şimdi bir tane pudradan bahsedeceğim. O da şu pastel e, pudrası arkadaşlar. Beauty Filter pudrası. E, bunu ben çok kalıcı bulmamıştım ama burada pudrayı uygulama stiliniz de neyle uyguladığınız da önemli. Ben bununla uyguladım arkadaşlar bu sefer pudrayı. Bakın böyle bir yapısı var bunun. Pudrayı ben bununla uyguladığımda yüzüme böyle iyice bastıra bastıra e, sürdüğümde kesinlikle arkadaşlar böyle bir pudranız varsa, şey süngeriniz varsa kullanın. Bakın arkadaşlar bunların kesinlikle olması lazım çantanızda. Yani kurtarıcı, çok rahat edersiniz bunlar olduğunuzda olduğunda. Bu tam pudralık. Hani göz altına, oraya buraya bunu böyle büküyorsunuz falan, her yere yerleşiyor. Kesinlikle muhteşem. O yüzden de bunu bununla kullandım ve performansını gayet e, idare eder buldum. Gayet güzel, hani çok üstün seviye wow değil ama şuna wow derim ama bunlar wow değil. Yine de alınabilecek uygun fiyatlı en iyi ürünlerden olduğunu söyleyebilirim. Bir de arkadaşlar bunun şu mavi ışık e, koruması falan e, ve fotoğraf e, için fotoğraf çekiminde de hani böyle iyi performans göstermesi sebebiyle e, arkadaşlar bu pudrayı da öneriyorum size. Bunları da aldıktan sonra e, cilt e, ürünleri olarak şimdi cilt renklendirmeye ve parlatmaya gelirsek Wet n Wild Blush Highlighter parlatmak için bu ikisi ideal.
Arkadaşlar gelirsek.
Bu biraz allık highlighter gibi. Daha ne istiyorsunuz? İşte bunu aldığınızda parlak şeyiniz de var. Highlighter'ınız, allığınız da olacak. E, şurası çok kötü göründüğü için bunun şeyini çevirmeyeceğim. Böyle göstereyim size sadece. Bir de arkadaşlar yakın zamanda incelediğimiz Rival Mir Rouge Powder. Bu böyle talk kokuyor. Talk kokusunu sevmedim ama bunun rengi muhteşem yani. Hem bunun, aa tırnağım oydu burayı.
Baksanıza arkadaşlar, çok iyi. Ee, bunun da rengini incelemiştim. O videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi e, tripodda sıkıntı çıktı. Tek elimle çekiyorum. O yüzden de e, açamayacağım. Ama e, gerçekten bir de tırnaklarım şey video için çektim, hazırladım ya, böyle öylesine yapıştırdım arkadaşlar. Çıkabilir diye korkuyorum. O yüzden de kusura bakmayın. Evet, bu ikisi de highlight ve renklendirme allık, muhteşem e, iki tane alternatif. Çok alabileceğiniz en uygun fiyatlı, en iyi performanslı ürünler arkadaşlar.
Uygun fiyat.
Onu söyleyeyim. Şimdi devam ediyoruz. Ne var? Bronzer var. Bu bronzer da yani şu bantları ürünleri mahvediyor gerçekten.
Bu çok güzel ama bu
Güzel bir renk gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle kontür şey gibi. E, kontür bronzer gibi gayet güzel bir e, bronzer kontür pudrası. Ben bunu kullanırsınız diye düşündüm. Hem kontür hem de bronz amaçlı. O da çok güzel. Beaulis'in. Şimdi bir tane bir tane far paleti seçmek istedim. Kesinlikle her zaman her yerde kullanabileceğiniz bir şey olsun istedim arkadaşlar. O yüzden de Illusionist Makeup Akademi'den seçtim bu far paletini. Soğuk tonlardan oluşuyor. Oldukça gece için şık kombinasyonlar var. Aynı zamanda günlük kombinasyonlar var arkadaşlar. Ve highlightları gayet güzel, başarılı. Pigmentasyonları da bayağı başarılı. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yani e, çok üstün, e, çok çok başarılı buluyorum bunları gerçekten de. E, renk verişleri de çok kuvvetli. Çok az dokundurmama rağmen gördüğünüz gibi e, çok e, başarılı bir maviyi merak edersiniz.
bir etki veriyor.
Bakın bu da böyle çok güzel. Yani gece gündüz kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bunu neden öneriyorum arkadaşlar? Burada aydınlık etkisi için şunu kullanabilirsiniz. Hani sadece temiz bir göz istiyorum istiyorsanız bakın burada mat güzel bir rengimiz var. Aynı zamanda eyeliner istiyorsanız iki tane muhteşem eyeliner rengi var. Hatta üç, bir, iki, üç tane her ten rengine uygun eyeliner rengi de var. Aynı zamanda eyeliner olarak da kullanabilirsiniz. O yüzden de bu far paleti mutlaka uygun fiyatlı alt şeyde uygun fiyatlı makyaj çantasında olması gereken bir palet. Bunu alırsanız arkadaşlar, bunu alırsanız inanın, bana güvenin, başka bir şeye ihtiyaç duymayacaksınız. Onu söyleyeyim. Günlükte ama günlükte ve gece için. Şimdi gelelim dudak ürünlerine. Dudak ürünlerinde ruj almadım arkadaşlar. Size birkaç tane dudak kalemi önereceğim. Bunları alabilirsiniz. Çok da rahat edersiniz. Bunları ruj olarak kullanacağız. Aynı zamanda bir tane de highlight, e, lip gloss önerim var. Aynı zamanda bir de vaseline kullanacağız arkadaşlar. Çok güzel bir dudak görünümü elde edeceğiz. Aslında bunu en sona bıraksaydım iyiydi. Neyse. E, gözler sona kaldı. Şimdi arkadaşlar şöyle dikkatlice bakalım istiyorum. Bu şeffaf ama içinde çok mikro ışıltıları var. Bubblegum kokuyor. Yani bunu beğenmemek mümkün değil. Jel glosslardan bir tanesi. E, çok uygun fiyatlı diğerlerine göre ve hani uygun fiyatlı ama benim için performansı çok önemli. Mesela Rival e, serisinden de bir tane lip gloss vardı ama onu beğenmedim. Bunu daha çok beğendiğim için bunu seçtim arkadaşlar. Bu uygun fiyatlı iyi performanslı ürünlerde kesinlikle tavsiye.
Aynı zamanda kendi ten renginize göre lütfen değerlendirin. Dudak kalemlerinde iki yüz yirmi altı, Flor, e, Emily iki yüz yirmi altı, Flormar iki yüz on bir, Emily iki yüz üç ve Emily iki yüz beş numaralı kalemlerini öneriyorum. Renklerine sırasıyla bakarsak Emily iki yüz yirmi altı buradaki en baştaki arkadaşlar. Ee, ondan sonra Flormar var iki yüz on bir. Bakın rengine kiremit böyle kırmızı gibi. Diğeri böyle soğuk ten rengi bir kahve. Ee, diğeri de arkadaşlar daha deep burgundy renkte bir e, renk iki yüz beş numara Emily. Bunu Bunlar yumuşak kalemler olduğu için dudak e, ruj olarak da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda dudaklarınız jilet gibi olur yani. Sadece çerçeve de yapabilirsiniz. Ve üstüne lip, e, lip e, şununla geçebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki allıktan biraz kullanabilirsiniz orta noktasına. Dediğim gibi kullanabileceğiniz birçok şey var. Highlight'ınızdan kullanabilirsiniz. Farklı farklı etkiler katmak için lip gloss da uygulayabilirsiniz. Burada kullanım çeşitlerini ben iki üç tane dudak kombosu halinde makyaj uygulamasında size göstereceğim. Renkleri bunları seçtim. Herkes kendi ten rengine göre bir tane ya da iki tane alabilir. Ya da arkadaşlar dört tane de alın. Özel gecelerde falan da kullanırsınız. Günlükte de kullanırsınız. Ruj almanıza gerek yok. Vazelin gerekli işlemi yapıyor. Aynı zamanda dudakları yumuşacık tutuyor. Ekstra vazelin üzerine gloss sürebilirsiniz ya da sadece vazelinle kullanabilirsiniz bunları ya da sadece mat görünüm için e, sadece dudak kalemi de kullanabilirsiniz ama o zaman kuru dudak olabiliyor. Pek de iyi olmayabiliyor. O yüzden, o yüzden vazelin mutlaka gerekir. Dudak kaleminin altına ya da üstüne. Ben genelde üstüne kullanırım vazelini, haberiniz olsun. Dudaklarda böyleydi. Ruj yok arkadaşlar. Dudak kalemi önerdim sadece. Göz kalemi için şöyle bir uygun marka var. Brand B B Naked e, Waterproof e, Lip Liner. Gayet güzel rengi. Renk vermiyor değil arkadaşlar. Gayet güzel rengini veriyor. Buyurun size siyah göz kalemi işte. Gözünüzün içine sürebilirsiniz, dışına sürebilirsiniz. Buradaki farla, e, farla e, blurlaştırabilirsiniz. E, bir tane siyah kaleminiz istiyorsanız uygun fiyatlı B B Naked. E, ben çok uygun fiyata almıştım. Hatta çoklu almıştım bu kalemleri. E, kullanıyorum. Siz de böyle set olarak alabilirsiniz ya da bir tane sadece göz kalemini alabilirsiniz ya da daha kaliteli bir tane de başka bir kalem de alabilirsiniz ama en uygun fiyatlı performansı da hiç fena değil. Zaten uygulamasını bakacağız arkadaşlar. O yüzden bunu da önermek isterim. Neden olmasın, alabilirsiniz bence. Ee, Hint yağı, argan yağı ile karıştırıp kendinize bir kaş e, bakım yağı yapabilirsiniz. Ben kendime yaptım arkadaşlar. Bitmiş e, bir tane bu tarz kutuları kullanabilirsiniz. Özellikle Essence'ın şeffafı vardı, bunu böyle ondan yapabilirsiniz. Ben eskiden öyle yapıyordum. Şimdi kendime aldım böyle kaplar. Böyle kaplar aldım. Ee, kendime on beş yirmi tane yapmıştım. Kullanıyorum sırayla. Rimel olarak bunu önerebilirim. Fena değil. Fiyatı uygun diye biliyorum arkadaşlar. Herhangi bir uygun fiyatı başka bir rimel de alabilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Bunu göstereceğim. Bunu da çıkartması zamp gibi. Ee, çıkmıyor yani. Çok zor çıkıyor ama e, fena değil. Alabilirsiniz. Elinizdeki herhangi bir rimel olabilir. Bu rimeli mutlaka alırsınız zaten. Oradan buradan herhangi bir markadan.
E, beğendiğiniz performansınız, beğendiğiniz esans falan da alabilirsiniz. E, ben Essence'da biraz dökülme yaşadım. E, bunda öyle bir şey yok. Bu, bunu da çıkartması çok zor arkadaşlar. Herhangi bir e, rimel alabilirsiniz. İşinizi görecektir. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Makyaj çantası videomuzu da bitirdik. Ee, şöyle, evet arkadaşlar. Ah, yoruldum be vallahi, hani böyle çenem yoruluyor <laughs> anlatmaktan. Bir de dudağım kurudu, boğazım kırçıllandı. Umarım emeğe saygı duyar arkadaşlar. Kanala abone olup beğenirsiniz. Desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala üye olabilirsiniz. Çok uygun bir miktarı üyelere özel paylaşımlar da var. Aynı zamanda kanala maddi destekte bulunmuş olursunuz. Bir içerik üreticisine pekala e, süper teşekkürlerden maddi destekte de bulunabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı zaten unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu uygun fiyatlı ürünler işinize yarar. Ben beğeneceğinize eminim. Be- be- denediyseniz, beğendiyseniz yorumlara paylaşırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.